Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk T V'de Türkiye'de Tarım programındayız. Sevgili Petek Eğerci Coşkun Hanımefendi ile beraberiz. Kendisi Güney Marmara Kalkınma Ajansı'ndan misafirimiz. Çanakkale'den geldiler. Hoş geldiniz diyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizleri misafir ediyoruz. Çok mutluyuz. Ee, Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nı bize anlatabilir misiniz? Hangi kuruma bağlıdır? Neler yapar?
Hı hı.
Ee, nasıl bir destek verir? Kimlere verir?
Tabii ki de. Ee, aslında birazcık kalkınma ajanslarından genel olarak bahsedeyim. Ee, Güney Marmara Kalkınma Ajansı yirmi beş Temmuz iki bin dokuz tarihli resmi gazetede yayınlanan Bakanlar Kurulu kararı doğrultusunda merkezi Balıkesir olmak üzere Balıkesir ve Çanakkale illerini kapsayan T R yirmi iki Düzey iki bölgesinde kurulmuş bir kamu kurumudur.
Hı hı.
E, kamu kesimi, özel kesim, sivil toplum kuruluşları arasında işbirliğinin geliştirilmesi, yerel potansiyelin harekete geçirilmesi, bölge içi ve bölgeler arası gelişmişlik farklarının azaltılması gibi görevleri bulunmaktadır.
Hı hı.
E, ülkemiz genelinde yirmi altı tane kalkınma ajansı var ve Kalkınma Bakanlığı aslında tüm bu kalkınma ajanslarının koordinasyonundan sorumlu olan kurum. Ee, bizim ajansımız da bünyesinde bulunan birimler, yani çalışma birimleri aracılığıyla Balıkesir ve Çanakkale illerine yönelik hizmetler sağlamakta.
İki ili hizmet veriyorsunuz siz.
Aynen, merkezimiz Balıkesir'de ama Çanakkale'de de, e, Çanakkale Yatırım Destek Ofisi aracılığıyla Çanakkale ilimize de hizmetlerimizi sağlıyoruz. E, ajansımız bünyesinde planlama, programlama ve koordinasyon birimimiz var, program yönetim birimimiz var, izleme ve değerlendirme raporlama birimimiz var, e, dış ilişkiler ve tanıtım birimimiz var, destek hizmetleri birimimiz var, Balıkesir ve Çanakkale Yatırım Destek Ofislerimiz var. Tüm bu birimlerle demin de bahsettiğim gibi illerimiz özelinde aslında bir takım hizmetler sağlıyoruz. Ee, Balıkesir ve Çanakkale iline yönelik stratejik planlama çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bir takım hedefler ortaya koyup vermiş olduğumuz destekler aracılığıyla bu hedeflere ulaşılmasını sağlamaya çalışıyoruz. İllerimizin tanıtımını yapıyoruz. İllerimize yatırımcı çekmeye çalışıyoruz. Bu tarz çalışmalar gerçekleştiriyoruz Kalkınma Ajansı olarak.
Peki, çok güzel. Ee, Balıkesir ve Çanakkale bölgesinde diyelim biz bir tarım kanalıyız.
Hı hı.
Tarımla ilgilenen insanlar sizden nasıl faydalanabilirler? Yani şöyle söyleyeyim, biz üretiyoruz, topraktan alıyoruz, ahırdan alıyoruz, sofraya kadar bizde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, bunun hangi kısmı ile ilgileniyorsunuz?
Aslında biz birazcık daha, e, üretilmiş ürüne katma değer sağlama noktasına devreye girebiliyoruz. Ajansların çok değişik destek mekanizmaları var ve biz şu ana kadar bölgemiz genelinde üç basamakta aslında bir anlamda bunları sağladık. E, proje teklif çağrıları kapsamında mali destek programlarına yönelik desteklerimiz oldu. Teknik destekler kapsamında bize başvuru yapmış olan yerel paydaşlarımıza eğitim destekleri sağladık.
E, bölgemizin rekabet gücünü arttıracak stratejik planlama, fizibilite çalışmaları düzenledik. Ve tabii ki de bu sektör bizim Çanakkale ve Balık ilimiz, e, Balıkesir ilimiz için önemli, öncelikli sektörlerden biri olduğu için biz hemen hemen tüm çağrılarımızda özellikle bu alana yönelik de bir takım destekler sağlamaya çalıştık. Çok farklı desteklerimiz olabiliyor aslına bakarsanız.
Yani sadece tarıma yönelik değil, sanayiye de veriyorsunuz.
Aynen.
Ama önemli olan hangi kısım? Yani ileri işlem kısmı mıdır?
Evet, aslında bir anlamda o şekilde de ifade edebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bizim birincil tarım faaliyeti olarak ifade ettiğimiz üretime yönelik desteklerimiz ne yazık ki yok.
Hı hı.
Biz ne zaman devreye girebiliyoruz? Üretilmiş bir ürüne eğer bir katma değer sağlama noktası varsa o noktada ajansa proje başvurusu yapabiliyorlar. Çok basit bir örnek vermek gerekirse biz belki domates yetiştiriciliğine destek sağlayamıyoruz ama domatesten örneğin salça üretimi, yani o ürüne katma değer sağlama noktasında tabii ki de bir takım desteklerimiz olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Genelde fabrikasyon kısmına mı veriliyor?
O şekilde de ifade etmek belki doğru olacaktır.
O şekilde. Hı hı.
Çünkü yetiştirme dediğimiz zaman birazcık bizim ne yazık ki destekleyemediğimiz alanlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Anladım. Yani ben süt e, ürettim, sütten peynir üretmek istiyorsam, eğer yumurtadan farklı bir ürün üretmek istiyorsam veyahut da balı paketlemek istiyorsam veya satış, paketleme, satış kısımları.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela zeytin bizim için önemli bir alan.
Hı hı.
Ee, biz ne yapıyoruz? Evet, zeytin yetiştiriciliğine yönelik destek sağlayamıyoruz ama zeytinden zeytinyağı üretilmesine, pazarlanmasına veya sizin bahsettiğiniz gibi bir takım farklı ürünlerin elde edilmesine yönelik, yani işletmelerin ürün gamının genişletilmesine yönelik bir takım desteklerimiz olabiliyor.
Hı hı.
Tabii bunun için çok genelleme yapmak da pek mümkün değil. Çünkü e, ajanslar adı üstünde kalkınma ajansları ve e, sonuçta bölgemiz için önem arz eden çok farklı alanlar, sektörler de olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz her sene aslında programlar özelinde farklı alanlara yönelik destekler sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bazen diyoruz ki turizmde rekabetçiliğin artırılması. O zaman mesela kırsal kalkınma, ekoturizm, agroturizm bile aslında destekleyebildiğimiz bir alan olabiliyor.
Evet, bu harika bir alan gerçekten.
E, ama mesela bazen diyoruz ki biz e, turiz, e, tarıma yönelik destek sağlayalım ama tarıma dayalı sanayiye destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Demin de bahsettiğimiz gibi. Ne yapıyoruz? Tarıma dayalı sanayi sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin ihracat, pazarlama ve yenilikçilik kapasitelerini geliştirmeye çalışıyoruz.
Hı, yurt dışına ihracata da giriyorsunuz yani.
Aynen öyle. Eğer biz o sene özelinde ihracat hedefini ele aldıysak mali destek programı kapsamında yurt dışına ihracat yapmayı planlayan bir işletme de örneğin belli bir kalite standardına sahip olabilmek adına veya daha fazla ürün üreterek dışarıdan gelen talepleri karşılayabilmek adına ürün kapasitesini arttırma noktasında da bize proje başvurusu yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada önemli olan bizim için e, o yıl çıkmış olduğumuz mali destek programının öncelikleriyle bize başvuru yapacak olan kişilerin taleplerinin örtüşmesi.
Eğer biz tarıma dayalı sanayinin geliştirilmesi şeklinde bir çağrıya çıktıysak veya bunu bir öncelik olarak ele aldıysak sizler bize proje başvurusu yapabiliyorsunuz.
Proje derken örneğin biz Ziraat Bankası'na herhangi bir başvuruda bulunduğumuz zaman bir fizibilite hazırlarız, proje hazırlarız, çizimlerini yaptırırız.
Hı hı. Hı hı.
Bir dosyamızla beraber işte garantilerimizi sunar istenilen e, kefil vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde başvururuz.
Hı hı.
Sizin e, bu proje kapsamına aldığınız unsurlar nelerdir? Mesela bir fizibilite mutlaka vardır.
Hı hı.
Fizibilite raporu mutlaka istenir. Bir e, inşaat yapılacaksa inşaat kısmına veriyor musunuz? Mesela diyelim e, ben peynir üreteceğim. Onunla ilgili benim bir işletme kurmam lazım.
Hı hı. İmalathane mesela.
İmalathane kurmam lazım.
Hı hı.
Veyahut da zeytin üreteceğim. Zeytinyağı fabrikasını kurmam lazım.
Evet.
E, buna giriyor ve bununla ilgili plan projedir istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Giriyor mu o kadar?
Eee, şimdi şöyle, normalde bize yapılan proje başvurularında aslında biz, eee, bir başvuru formu doğrultusunda başvuru sahiplerimizin projelerini anlatmalarını bekliyoruz.
Hı hı.
O sizin bahsetmiş olduğunuz fizibilite çalışmaları tabii ki de çok önemli ve değerli çalışmalar. Çünkü önceden bir işin fizibilitesini yaptığımız zaman bu işin gerçekleştirilip gerçekleştirilemeyeceği hakkında zaten bilgi sahibi oluyoruz. Bu yüzden zaten önden böyle bir çalışma yapılması bize başvuru yapacak olan başvuru sahiplerimiz açısından oldukça önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim için sunulması zorunlu bir evrak olmamakla beraber avantaj sağlayabilecek bir doküman olarak biz bunu ele alıyoruz. Bize yapılacak başvurularda standart bir başvuru formumuz var. Demin de bahsettiğim gibi o formdaki sorular aslında sizin yapmak istediğiniz çalışmayı anlatmanız amacıyla size yöneltiliyor.
Hı hı.
Mesela diyor ki başvuru formundaki bir soru, siz bu projeyi niçin gerçekleştiriyorsunuz? Bu proje kapsamında hangi faaliyetleri gerçekleştireceksiniz? Hangi yöntemi uygulayacaksınız?
Hı hı.
Ee, veya e, neden böyle bir projeyi bulunduğunuz ilde veya ilçede gerçekleştirme kararı aldınız? Yani bir anlamda aynen ihtiyacınızı anlatıyorsunuz, yapacaklarınızı anlatıyorsunuz.
Amacınız nedir? Neye dayandırıyorsunuz? Hı hı.
Başvuru formu bu tarz bir doküman.
Hı
Ee, yaklaşık iki yıl öncesine kadar aslında biz direkt proje başvurularımızı matbu kopya olarak başvuru formu aracılığıyla alıyorduk.
hı.
Fakat e, kısa bir süre önce, gerçi artık bayağı da uzun bir süre oldu ama iki yıl gibi bir süredir e, biz artık proje başvurularımızı online bir sistem üzerinden alıyoruz.
Oo. Online, yani internet üzerinden dolduruyorlar, o şekilde giriyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Harika.
Eee, bu sistem Türkiye'de o bahsetmiş olduğum yirmi altı Kalkınma Ajansı'nın, eee, kullanmış olduğu bir sistem.
Hı hı.
Eee, Kalkınma Bakanlığı, TÜBİTAK ve tabii ki de ajansların katkılarıyla geliştirilmiş ve, eee, proje başvurularının alınabilmesi için kurgulanmış bir sistem.
Hı hı.
Eee, bir anlamda aslında o başvuru formunu biz online olarak bilgisayar ortamında dolduruyoruz.
Proje başvurumuzu önce online olarak Kalkınma Ajansı yönetim sistemine hazırlıyoruz. Sonrasında bunun çıktısını alıp ajansa örneğin bunları matbu olarak ulaştırıyoruz. Yani başvurunun hem bir online başvuru ayağı oluyor hem de aynı zamanda oluşturduğumuz başvurunun matbu kopyalarının ajansa teslim süreci oluyor.
Anlıyorum. Peki bu online başvuru kısmında e, diyelim ben e, bir yatırım yapacağım, girişimciyim.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla şirket kurmak veya şirket sahibi olanlar bir şekilde buna başvurabiliyorlar.
Hı hı.
Özel ve tüzel kişiler mi?
Şimdi onu aslında biz iki kategoride ele alabiliyoruz.
Hı hı.
Kâr amacı güden kuruluşlar ve kâr amacı gütmeyen kuruluşlar olarak. Kâr amacı gütmeyen kuruluşlar tabii adı üstünde aslında birçok kurum ve kuruluş bize proje başvurusu yapabiliyorlar.
Hı hı. Kooperatif, birlik, dernek, vakıf bunların kamu kurumu.
Aynen, kamu kurumları, yerel yönetimler, mahalli idareler, e, bahsetmiş olduğumuz gibi birliklerimiz, kooperatiflerimiz, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, e, kimi programlarımızda küçük sanayi siteleri, organize sanayi bölgeleri, yani aslında yaptığı faaliyetlerden kâr amacı gütmeyen kuruluşlar bizim için uygun başvuru sahibi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Küçük sanayi siteleri, organize sanayi bölgeleri giriyor mu kâr?
Bizim mevzuatımızda onlar da ele alınabiliyor. Bir de bizim kâr amacı güden bir grubumuz var.
Hı hı.
E, kâr amacı güdenler kapsamında da biz e, KOBİ'lerden proje başvurularını alabiliyoruz.
Hı hı.
Bazı durumlarda birlikler ve kooperatifler de aslında kâr amacı güdebiliyorlar.
Hı hı.
Kuruluş sözleşmelerine göre değişen bir şey. Orada artık birliğimiz veya kooperatifimiz kâr amacı güdüp gütmediğine göre veya işte bir takım farklı hususlara göre kendisini değerlendirip ilgili programa başvuru yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizde özellikle önemli olan çok önemli bir hususumuz var. O da şu, biz Güney Marmara Kalkınma Ajansı olarak Balıkesir ve Çanakkale'ye hizmet sağlayan bir kalkınma ajansız. E, ve bu nedenle e, bize başvuracak olan kişilerin, daha doğrusu işte tüzel kişiliklerin mutlaka Balıkesir veya Çanakkale'de kurulu olmaları veya merkezleri yoksa yasal şubelerinin bu iki ilden birinde olması gerekiyor.
Hı hı. Anladım. İstanbul'daysa veyahut da diyelim Diyarbakır'daysa yeri sizden teşvik veya destek alabilmeleri için şubeleri orada olacak.
Mutlaka öyle olması lazım.
Peki üretim alanları nerede olacak? Yani fabrika nerede olacak?
Evet, yatırım olarak ele aldığımızda mutlaka yatırımın da bu iki ilden birinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Ha, sizin projenizin bir ayağında, tek bir faaliyetinde, farklı bir ilde herhangi bir çalışmanın yapılması söz konusu olabilir. Bir seyahatiniz söz konusu olabilir. Onda hiçbir sıkıntı yok ama mutlaka projemizin temel uygulama yerinin e, Balıkesir veya Çanakkale olması gerekiyor.
Hı hı.
En çok da aslında biz bu konuda da hep soru alıyoruz. Özellikle İstanbul'a yakın olduğumuz için. İstanbul'daki bazı işletmeler bizi arayıp her ne kadar Balıkesir veya Çanakkale'de yatırım yapmayı planlıyor olsalar da acaba mümkün mü şeklinde bize bir takım sorularla gelebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte demin de bahsetmiş olduğum gibi merkezlerinin veya yasal şubelerinin bu iki ilden birinde olmaması nedeniyle uygulama yeri Balıkesir veya Çanakkale bile olsa e, ne yazık ki biz e, o tarz başvuru sahiplerinin projelerini kabul edemiyoruz.
Hı hı.
Bizim için uygun başvuru sahibi olamıyorlar.
Peki başvuru sahibi olabilmek için e, şunu anlıyoruz. İleri işlemde olması gerekiyor. Üretim ayağında olmuyoruz.
Onun haricinde e, gen, e, özel, tüzel kişiler ve işte e, ne dediniz şey e, KOBİ'ler.
KOBİ'ler. Hı hı.
Bu tür yani mutlaka bir şirket, kooperatif, birlik aslında bir e, tüzel kişilik olması gerekiyor.
Tüzel kişilik olması gerekiyor aslına bakarsanız.
Yani normal çiftçi başvurmak istiyorsa bir şirket kurarak ileri işleme girerek ancak başvurabilir.
Hı hı. O şekilde de yorumlanması mümkün olabilir.
Hı hı.
Çünkü ajansların alanı özellikle ikincil tarım faaliyetleri olduğu için, o sizin de bahsettiğiniz gibi ileri işleme aşamaları olduğu için üretim noktasında aslında e, ne yazık ki biz destek sağlayamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de gerçek kişi tacir dediğimiz bir grup var.
Hı hı.
Onlar çok daha farklı bir statüde e, olabiliyorlar.
Hı hı.
Ama hani dediğim gibi özellikle bir vergi mükellefi olması en önemli koşullardan bir tanesi aslına bakarsanız.
Hı hı.
Kayıtlı olması gerekiyor.
Yani şu anda mesela e, şeyde diyelim ki tarım alanında yatırım yapan büyük işletmeler var. Bunların kendilerinin farklı e, yatırımları var.
Hı hı.
Mesela diyelim ki kağıt üretimi yapıyor veyahut da e, işte eşarp üretimi yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat gelmiş hayvancılığa yatırım yapmış, tarıma yatırım yapmış.
Hı hı.
Bu insanlar e, bir sonraki adımda bir ileri işleme de girmek istiyorlar. O zaman size başvurabiliyorlar.
Hı hı. Gibi yorumlayabiliriz, evet.
Anladım. Evet, e, peki şunu sorayım. Hibeye hak kazanabilmesi için verdiğiniz bir hibe var.
Hı hı. Evet.
E, bu kar amacı güden kurumlara ne kadar veriyorsunuz, gütmeyenlere ne kadar veriyorsunuz?
Eee, şimdi şöyle, bizim mevzuatımız kâr amacı güden kuruluşlar noktasında çok net.
Hı hı.
Diyor ki, eğer bir proje başvurusu varsa o projenin bütçesinin en fazla yüzde ellisi kâr amacı güden bir kuruluşa verilebilir.
Hı hı.
Fakat kâr amacı gütmeyenlerde durum, durum birazcık daha değişebiliyor. Örneğin proje toplam bütçesinin yüzde yetmiş beşi ila yüzde doksanı arasında değişebilecek değerlerde biz destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu konularla alakalı aslında net bilgiler de ilgili mali destek programı için hazırlanmış olan rehberlerde ele alınıyor.
Hı hı.
Tabii sınırsız bir bütçemiz yok veya hani sınırsız verebileceğimiz bir destek kaynağı da yok aslına bakarsanız.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Bu noktada da mali destek programları özelinde belli bir oran belirlendiği zaman aynı zamanda asgari ve azami destek miktarları da belirlenebiliyor.
Hı hı.
Ve bunlar da her yıl programlar özelinde değişebiliyor aslına bakarsanız. Örnek vermek gerekirse biz iki bin on dört yılı mali destek programlarımız kapsamında, ki adı Öncelikli Sektörler Mali Destek Programı'ydı, Ee, özel sektöre elli bin ila beş yüz bin lira arasında destek sağlayabildik.
Hı hı.
Ve bizden talep edilebilecek destek miktarı minimum yüzde yirmi beş, maksimum yüzde elli idi.
Hı hı.
Hani bu noktada örnek veriyorum, siz belki bir milyon liralık bir projeyle beş yüz bin lirayı talep edebiliyorken aynı zamanda iki milyon liralık bir projeyle de beş yüz bin lirayı talep edebiliyordunuz.
Hı hı.
Bu şekilde farklı uygulamalar, yani oran ve miktarlar bazında değişik, e, kurgular yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii kâr amacı gütmeyenler aslında birazcık daha şanslılar.
Hı hı.
Çünkü bizden daha fazla destek alabiliyorlar. Demin de bahsettiğim gibi bazen bu oran yüzde yetmiş beş oluyor, bazen yüzde doksan olabiliyor. Bütün bunların detayları O yıl hazırladığımız aslında rehberler kapsamında ele alınıyor.
Nereden edinilebilir bu rehberler? İnternet ortamından bakabilir miyim?
Tabii, e, bizim web sayfamız e, w w w nokta g m k a nokta org nokta t r veya w w w nokta g m k a nokta gov nokta t r, her iki adresten de ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
E, zaten biz bu tarz büyük bir çağrıya çıktığımızda hemen e, bunun duyurusunu web sayfamız aracılığıyla yapıyoruz. Yani mutlaka dikkati çekmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Artık yavaş yavaş da zaten tanınan ve bilinen bir kurum olduğumuz için e, ilgili olanlar da sürekli web sayfamızı takip ediyorlar.
Hı hı.
Web sayfamıza girdiğiniz zaman e, açık olan ilanlarımızı, daha doğrusu mali destek programlarımızı görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, başka desteklerimiz de var aslında bakarsanız. Örneğin mesela şu an girdiğinizde bu tarz büyük bir çağrının ilanını göremeyeceksiniz ama iki bin on dört yılı için mesela şu an devam eden iki tane destek programımız var.
Hangileri onlar?
Bir tanesi iki bin on dört yılı teknik destek programımız, öbürü de doğrudan faaliyet desteği.
Hı hı.
Onları da yine web sayfamıza girdiklerinde web sayfamızda destekler diye bir bölümümüz var. Desteklerde aktif G M K A destekleri kısmını tıklarlarsa, yani adı üstünde şu an başvuru yapılabilecek programlara aslında ulaşabiliyorlar.
Hı hı. Tabii.
E, mutlaka web sayfamızın düzenli olarak aslında takip edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, biz duyuruyu yaptıktan sonra, web sayfamızda ilan ettikten sonra Balıkesir ve Çanakkale illerimizde bilgilendirme toplantıları düzenliyoruz.
Hı hı.
Hemen ardından hemen hemen tüm ilçelerimize yönelik yine bir bilgilendirme ve eğitim çalışmaları düzenliyoruz. Yani aslında bir anlamda bu süreç hakkında e, illerimizdeki potansiyel başvuru sahiplerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Gerek kâr amacı güdenleri, gerekse de kâr amacı gütmeyen kuruluşlarımızı.
İlçe ilçe geziyor musunuz?
Evet, aynen öyle. Özellikle proje kültürünü artırabilmek adına, yani evet bir başvuru formu dedik. Sonuçta aslında o bir başvuru formu değil, bir proje hazırlama aşaması.
Hı hı. Evet, başvuru formu dediğimiz sonuçta en az beş on sayfalık bir form en az.
Daha da fazla olabiliyor. <laughs> Aynen dediğiniz gibi.
Yani gördüm çünkü ben internette.
Aynen. E, tabii bazen terminoloji farklı gelebiliyor.
Hı hı.
Çünkü proje dediğimiz zaman eskiden böyle bir inşaat projesi algısı oluşabiliyordu ama aslında proje bambaşka bir şey. Farklı faaliyetlerin oluşturduğu, belli bir süre ve bütçede bitirmemiz gereken bir çalışma.
Evet, evet, evet tabii.
E, tabii bir başvuru formu var. Bazen değişik kelimeler görebiliyor başvuru sahiplerimiz.
Hı hı.
Akılları karışabiliyor bu noktada. Biz işte birazcık en azından o literatüre hakim olabilmeleri adına veya bakın proje budur, şunlara lütfen dikkat edin, başvuru formumuzda bakın bu soru var ama aslında biz bunu ifade etmenizi istiyoruz.
Hı hı.
Lütfen bunlara başvuru formunda değinin ki değerlendiren kişiler e, ne demek istediğinizi daha net anlasınlar, ne kadar gerekli bir proje olduğunu daha iyi anlasınlar gibisinden.
Hı hı.
Tabii birazcık basit oldu ama bu amaçla aslında proje yazma eğitimleri düzenliyoruz. Ve ilan ettikten belli bir süre sonra mutlaka bu çalışmaları zaten mevzuatımız gereğince de yapmak zorundayız. Hemen ilçelerimize gidiyoruz. Bazen iki ilçeyi tek bir ilçede de topladığımız olabiliyor veya tüm ilçelere de gitme durumuyla da karşılaşabiliyoruz.
Hı hı. Anlıyorum. Peki şöyle sorayım. Mesela diyelim yeni bir çağrı açılacak.
Bu yeni çağrı her yıl hangi dönemde açılır? Hani insanların daha kolay e, takip edebilmesi için.
Hı hı. Şimdi özellikle bu hep üzerinde konuştuğumuz büyük destek programlarımız, yani mali destek programlarımızla alakalı bir açıklama yapmak gerekirse şöyle diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, şu an biz iki bin on beş yılı hazırlıklarını yürütüyoruz.
Hı hı.
Kısa bir süre içerisinde, yani bu yıl sona ermeden aslında önümüzdeki yıla ilişkin mali destek programlarını da yayınlamış olmayı öngörüyoruz. Ee, zaten demin de bahsettiğim gibi zaten hali hazırda açık iki tane programımız var.
Evet.
Bir tanesinin son başvuru tarihi, e, otuz bir Aralık iki bin on dört saat on yedi sıfır sıfır, öbürü de yedi Kasım iki bin on dört saat on yedi sıfır sıfır.
Hı hı.
Bu saatler çok önemli. Mevzuat diyor eğer o saati geçirirlerse mutlaka hani hiçbir şekilde ı-ı, hiç olmuyor.
Uzatma yok mu? Bir gün sonra bir saat, bir dakika, bir saniye.
Ne yazık ki <laughs> mutlaka o saate uymak zorundalar. Çünkü sistem otomatik kendisini kapatıyor ve siz o saatten sonra başvurunuzu gönderemiyorsunuz.
Yok ne yazık. Hı hı. Hı hı.
O yüzden mutlaka o saatler ve tarihler gerçekten de hani bizler gibi aslında hibe sağlayan birçok kuruluş için çok önemli.
Yani o an formu dolduruyor olsanız bile küt diye gidiveriyor.
Evet, eğer siz o saatten önce eğer, e, proje başvurusunu tamamla, e, butonuna basmadıysanız yaptığınız emek aslında bir anlamda da boşa gitmiş oluyor.
Evet.
Mutlaka o saat öncesinde bize, e, online olarak ulaştırmış olmanız gerekiyor.
Mutlaka. İnşallah böyle bir şey kimsenin başına gelmez.
Yok, çok, çok yaşamıyoruz. Arada böyle bir iki sıkıntı olabiliyor ama, e, yapacak bir şey yok. Sonuçta bir zaman kısıtlaması var. Ona bir şekilde uymamız gerekiyor. Çünkü sistem kendini kapatıyor.
Hı hı.
Çok da yapılabilecek bir şey olmuyor.
Peki iki bin on beş yılı için yapılan hazırlıklar o zaman Ekim-Kasım gibi ortaya çıkacak. O zaman takip edecekler.
Evet, aslında öyle diyebiliriz. Aynen, eee, özellikle bu aşama, yani bu saatten sonra diyelim, sık sık web sayfamızı kontrol etsinler, bizleri arasınlar, aramak için zaten çekinmesinler, e, telefonla sorsunlar.
Hı hı.
E, Balıkesir'de de Çanakkale'de de ofislerimiz çok merkezi yerlerde.
Hı hı.
Yani gelsinler, şimdiden bilgi alsınlar. E, aslında hani, e, bir şekilde takip etmeleri çok önemli. Biz zaten bir şekilde onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Demin de bahsettiğim gibi toplantılar aracılığıyla ama Ee, özellikle hani onlar da takip ederlerse, e, çok önemli olur.
Her zaman olmuyor. Tabii, tabii.
Daha fazla kişi çünkü bu şekilde faydalanabilir.
Hı hı. Peki diyelim açıklandı. Kaçıncı çağrı? onuncu çağrı mı? on birinci?
Daha biz o kadar fazla olmadık.
Kaçıncıydı? Aa.
Ee, aslında şu an dördüncü yılımızı tamamladık.
Hı hı.
Ee, tabii bir sürü farklı program yayınladığımız için aslında çok net bir sayı veremiyoruz.
Evet, orada ben de biraz. <laughs>
Yani işte mesela İktisadi Kalkınma diye bir program yayınladık iki bin on yılında.
Hı hı.
Hem kâr amacı güdenler için ayrı bir program vardı, gütmeyenler için vardı.
Hı hı.
Sonra ihracat ve yenilikçilik dedik, sosyal kalkınma dedik, tarıma dayalı sanayinin geliştirilmesi dedik, turizmde rekabetçiliğin arttırılması dedik, öncelikli sektörler mali destek programı dedik.
Hı hı.
Hani biz de birazcık aslında sayıdan çok bu tarz özellikle mali destek programlarında farklı alanlar ele alındığı için, e, destek programlarının adları da ön plana çıkıyor gibi bir durum oluyor.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Yani onlarla anılıyor aslında.
Evet, evet. Hani biz de o şekilde zaten bir şekilde, e, şey yapıyoruz, e, içselleştiriyoruz programlarımızı.
Onlarla anılıyor. Hı hı.
E, o şekilde de devam ediyoruz.
Hı hı. Tamam. Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir aramız var. Sonra Petek Hanım'la tekrar devam edeceğiz.